Speedy, Speedy, SpeedyPopcorn yeni bölüm başlıyor. Sünger Bob ve Squidward'la harika bir konser veren SpeedyPopcorn, Bikini kasabasının en sevilen sakinlerinden biri olmuştu.
SpeedyPopcorn, en yakın arkadaşım Patrick seninle tanışmak istiyor.
Harika, ben de onunla tanışmayı çok isterim.
Squidward'ın yanındaki ev onun.
Vay, çok güzelmiş. Hadi gidelim.
Patrick çok mutlu olacak. Üstelik o görebileceğin en tatlı deniz yıldızıdır SpeedyPopcorn.
Bu arada arkadaşın evinin önünde.
Biliyorum bizi bekliyor.
Selam Patrick.
Ha, sen o mavi şirin şeysin.
Sen de çok şirinsin.
Sen bir de beni yemek yerken gör.
Patrick bak, bu arkadaşım SpeedyPopcorn.
Aa, popcorn'a bayılırım. Şu konserde iyi enstrüman çalan.
Teşekkür ederim Patrick.
Patrick, yengeç restoran kapalıydı. Sana burger getiremedim.
Dünden kalanları yerim. Aa, arkadaşın kayboldu. O bir hayalet. Ancak bir hayalet bu kadar iyi enstrüman çalabilirdi.
Yo yo, hayır.
Ben de şaşırdım Patrick.
Değilim.
Şakacı Şirin'in Speedy Popcorn'a içirdiği iksirin süresi dolmuş ve SpeedyPopcorn kendisini yeniden Şirinlerin dünyasında bulmuştu.
Onlara hayalet olmadığımı açıklamalıyım. Ama öncesinde Şirinler Köyü'nü bulmam gerek. Bilmediğim bir ormana teleport oldum. Azman bir şirin yakalanmış. Bu Gargamel'in kurduğu tuzaklardan birisi olmalı. Azman şirini yemek için patisiyle kafese yetişmeye çalışıyor. Arkadaşlar, bir şekilde bu şirini kurtarmalıyız. Onu Azman'ın patisine terk edemeyiz. Çok yavaş hareket edeceğiz ve ipleri kesmeye çalışacağız. Umarım Azman bizi fark etmez. Bize bakmadığı zamanlarda iplere ulaşmaya çalışalım. Bize bakacak olursa da hemen bir şeyin arkasına saklanalım arkadaşlar. Azman bize bakmıyor. Şimdi yürümenin tam zamanı. Yavaş ve sessizce bize en yakın olan ipe ulaşmaya çalışıyoruz. Fazla bir mesafemizde kalmadı, başaracak gibiyiz. Ama dikkatli olalım. Çünkü bu kediyle oyun olmaz arkadaşlar. Şimdi ipi bağlı olduğu yerden çözmek için tekrar hareket ediyorum. Azman bizden çok farklı bir yere bakıyor. Biraz rahat gibiyiz. Ama kafasını bize doğru çevirdi. Şimdi tekrardan saklanıyoruz arkadaşlar. Güzel saklanacak bir yer bulduk. Bir sonraki ipi çözmek için de fazla bir mesafemiz kalmadı. Tekrar harekete geçiyoruz çünkü Azman şu anda bambaşka yerlere bakıyor. Derken kafasını bir anda çevirdi. Bizi görmediği için şanslıyız. Az sonra tekrardan harekete geçeceğim. Bekliyorum. Tam bu tarafa bakıyor. Sanki farklı bir saklambaç oyununun içindeyiz. Azman etrafa bakıp bizi arıyor. Bizse engellerin arkasına saklanıp Azman fark etmeden ipleri çözerek sobeleme yapmaya çalışıyoruz. Ama dört sobeleme yapmamız lazım ki böylece Azman'ı yenip Şirin'i kurtaralım. Bu arada görebildiğim kadarıyla kafesin içindeki de Sakar Şirin. Bizi görüp görmediğini de bilemiyorum. Gerçi bizi görse bile şu anda herhangi bir ses çıkartamaz. Çünkü bizim burada olduğumuzu Azman'ın fark etmesini istemez.
Şimdi yavaş yavaş diğer ipe doğru gidiyoruz. Engellerin arkasında Azman'a çaktırmadan. Küçük küçük adımların büyük bir zaferi getireceğine inanarak. Sıradaki ipe olan mesafemiz biraz uzun. Bu yüzden daha dikkatli olmalıyız ve Azman da yüzünü bize çevirmiş durumda. Bir şeyler mi duydu acaba? Emin değilim. Tam arkasını dönmesini bekliyoruz. Arkasını döndüğü zaman harekete geçeceğiz. Azman'ın uyumasını da bekleyebilirdik çünkü kediler tam bir uyku uzmanıdır. Günde on iki ile on altı saat uyurlar. Ama ya bu arada Gargamel gelirse? O zaman Sakar Şirin için her şey çok geç olabilir. Üçüncü sobelemeyi de yapmak üzereyiz. İpi çözdük. Kaldı sadece bir tane. Bir tanesini daha çözdükten sonra Sakar Şirin'i kurtarabileceğiz. Yalnız sıradaki biraz daha zorlu çünkü Azman'a çok yakın. Azman hala bizi görebilmiş değil. Her ne kadar kulakları çok iyi işitse de ki kediler insanların duymadığı frekanstaki sesleri dahi duyabilirler. Bizi şu anda duyamadı. Çünkü ilgisi başka tarafta. Onun şu anda amacı Gargamel gelmeden kafesteki Sakar Şirin'i kapabilmek. Azman'a bakın. Sanki söylediklerimizi duymuş gibi hep bu tarafa bakıyor. Azman yüzünü çevirir çevirmez yandaki çalılığa geçelim arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Şu durumda bile aklım Patrick'le Sünger Bob'ta kaldı. Çünkü beni bir hayalet zannediyorlar. Ne yapıp edip onların yanına geri dönmeliyim ve arkadaşlarıma bir hayalet olmadığımı açıklamalıyım. Beni yanlış tanımalarını istemem. Azman'a da iyice yaklaştık. Çok tehlikeli ve heyecanlı bir yerdeyiz. Azman'la aramızdaki son engele doğru harekete geçiyorum. Çok az bir mesafe kaldı. Sakar Şirin'i kurtarmamız için artık son bir adım. Şu Azman'a da bak. Sakar Şirin'i yakalamak için her şeyi yapıyor. Ama sobeleme yapmamıza çok az kaldı. Peki sizlerin en sevdiği oyunlar hangileri? Arkadaşlarınızla beraber oynamayı en sevdiğiniz oyunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Azman da buradan ayrılacak gibi görünmüyor. Doğrusu yüzünü bizim tarafımıza çevirmiş, sürekli bu tarafa doğru bakıyor. Bir türlü harekete geçebilecek fırsatı bulamıyoruz. Belki şimdi harekete geçebiliriz ama tekrar yüzünü bizim tarafımıza döndürdü. Keşke yanımda ufak bir taş olsaydı. Onu alır öbür tarafa atardım ve Azman o tarafa bakarken hemen gidip ipi çözebilirdim. Ama beklemekten başka çaremiz yok. Çünkü risk almak istemiyorum. Sakar Şirin'i ve kendimi risk alarak tehlikeye sokmam doğru olmaz. Şimdi harekete geçme zamanı çünkü Azman kafasını döndürdü. Çok az kaldı.
Ebe sobe Azman, ebe sobe.
Azman'ı alt edip Sakar Şirin'i kurtaran SpeedyPopcorn, Sakar Şirin'le beraber köyüne döndü.
Teşekkürler Speedy Popcorn. Hoşça kal SpeedyPopcorn.
Hoşça kal Sakar. Hemen şakacı Şirin'i bulmalıyım. Beni tekrardan Bikini kasabasına göndermeli. Acaba nerede? Şöyle bir etrafımıza bakalım.
Acaba kuyudan su çeksem mi?
Çek çek.
Sonunda seni buldum şakacı. Şakacı, lütfen beni tekrardan Bikini kasabasına geri gönder.
Ama bu bir şakaydı.
Oradaki arkadaşlarıma açıklamam gereken şeyler var lütfen.
İlk defa birisi kendisine şaka yapmamı istiyor. Bu harika, neden olmasın?
Ben de resmini yapabilir miyim?
Tabii ama Bikini kasabasından döndükten sonra.
Böylece SpeedyPopcorn Bikini kasabasına geri dönmek için hazırlıklara başlamıştı. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bye bye.